Değerli izleyenlerimiz, şölen alanında tek tek dolaşıyoruz ve çadırlarımızı da ziyaret etmeye çalışıyoruz. Evet, çok renkli bir çadır var karşımızda. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz Şehriban Hanım.
İyisiniz hocam.
Hamdolsun, iyiyiz. Toyu, toyumuza geldik, şölenimize geldik. İsmail abim, Ramazan Kıvrak abimin toyuna geldik. Toyumuza bu şekilde geldik. Yani bir e, aynen.
İnanılmaz güzel gelmişsiniz.
E, çünkü Denizli'den Alplerim, e, Gölhisar Yeşildere Köyü'nde Gelenek Yaşatma Derneği'm. Her ikisinin kurucusu da benim. Bu şekilde e, alana, şenliğimize renk kattıysam ne mutlu bana.
Aslında e, çok yaşlı değilsiniz. E, kültürümüze e, ben böyle genç kardeşlerimi, akranlarımı gördüğüm anda, sahip çıkanları gördüğüm anda inanılmaz mutlu oluyorum. Ben bu konuda böyle tüm gençler adına, orta yaşlar adına sizlere teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
İnanılmaz bir fedakarlık bu. Bu kültüre sahip çıkmak da çok önemli.
Kesin, kesinlikle, kesinlikle. Şimdi e, Denizli'de oturuyorum. Yaklaşık e, doksan birden bu yana Denizli'de oturuyorum. Bu nedenle şunu söyleyeyim. E, on iki on üç yıldan bu yana Yörük şölenlerine katılıyorum. Ama Selçuklu dönemine ait, bizim geçmişe yönelik e, böyle bir kostümlü, e, ne bileyim Alpleri görmeyince dedim ya bu ülke bu oyunla mı kazanıldı? Neden bizim askerlerimiz yok? Niye, nasıl kazanıldı memleket diye düşündüm. Tabii düşünürken de aynı zamanda araştırdım da bunu. Tabii oklarla, yaylarla, kılıçlarla e, alınmış bu memleket. Yani kolay kazanılmamış bir memleket. O nedenle küçüğümüzden büyüğümüze kadar bu kültürümü hem yaşıyorum hem yaşatmaya çalışıyorum.
Şimdi başkanım, e, bakıyoruz kıyafetleri gerçekten çok farklı. Alpler dediniz. Biraz bize bu kıyafetleri ve Alpleri anlatır mısınız?
Tabii e, bu Alp kızım, bu da Alp oğlum. Bunlar her ikisi de çocuklarım benim.
Kıyafet tasarımları sizlere mi ait efendim?
Ee, tabii ki e, bu araştırmadan kaynaklanıyor. Yani ne, nasıl olmuş, ne olmuş, nasıl giymişler, nasıl savaşmışlar. E, işte araştırıyorum bunu, e, arkadaşlar kim yapabilir? Gidiyorum ona tasarımını veriyorum. Yani şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Onlar da bana bu şekilde.
Oklarımız var, yaylarımız var. Şöyle arka tarafa baktığımız anda kurt kafasını görüyorum.
Tabii.
İşte çok farklı kıyafetler, sanki Moğollara benziyor. Değişik böyle kalkanlarımız var. Bunları tek tek e, anlatma şansımız var mı efendim?
Ben anlatmayacağım özellikle. Özellikle kendisi anlatsın.
Ben o zaman kendilerinin yanına geçiyorum müsaade ederseniz.
Eyvallah.
Diyoruz ya, geçmişi olmayanın geleceği olmaz değerli izleyenlerimiz. Geçmişimizden günümüze Alpleri taşımışlar, Denizli'den gelmişler. İyi ki de gelmişler, hoş gelmişler. Evet, önce sizi bir tanıyalım, tanıtalım efendim.
İsmim Ufuk Denizli'den katılıyoruz. Ee, Denizli Alpleri olarak geldik. Ee, şenliklere katıldık. Gerçekten çok güzel bir katılım var. Biz de memnun olduk.
Kıyafetinizi anlatma şansınız var mı? Çok ilginç ve değişik.
Ee, evet, e, başımdakinin ismi Börk'tür. Ee, daha önce atalarımızın giymiş olduğu bir şey. Ee, üzerimdeki elbise siyah olan ismi kaftandır. Ee, bu kahverengi olan ise şu lamellerden örülmüş olan zırhtır.
Deriye benziyor. Değil mi?
Evet, deri bir zırhtır.
Deri değil mi? Deri bir zırh.
Evet, kalkanımız, kılıcımız. Evet. Hı hı.
Savaşta eskiden bunların bir görevleri var mıymış? Mesela sizin göreviniz neydi savaşta?
Ee, tabii e, bizim görevimiz e, yani alp olarak, savaşçı olarak işte kalkan ve kılıcım var.
Alplere baktığınızda.
Ee, kalkanımızda karşıdan gelen oktur. Herhangi şeylere karşı korunmak, kılıcımızla savaşıyoruz. Evet.
Evet. Okumuz var, yayımız var, sazımız var, sözümüz var, bir de kurt kafamız var. <laughs> Bunu anlatabilir miyiz? Siz de biraz tanıyalım efendim.
Merhaba, ismim Efkan. Denizli'den Denizli Alpleri olarak şölene katılıyoruz, toya katılıyoruz. Ee, başımdaki kurt kafası. Ee,
Gerçek kurt kafası gibi duruyor sanki.
tamamen gerçek. Tabii, tabii.
Elleyebilirim değil mi?
Tamamen gerçek olup e, eski zamanda hanların, hakanların yani yüksek komutanların, generallerin yani takmış olduğu e, bir nevi eski Türklüğü simgeleyen e, bir de kendi komutanlığını belli eden bir simge olarak takılıyor. Böyle, evet.
Bu şekilde. Teşekkür ediyoruz size. Hemen şöyle geçelim araya. Şimdi şunu özellikle anlatma. Şuradaki yazan yazıyı istiyorum. Bunun anlamı nedir? Bunu değerli izleyenlerimize bir anlatalım.
Öncelikle Ramazan Salman, Denizli'den geliyorum ben de şölenden. Bu Türk'ün simgesi olan bir işarettir zaten. Hani genelde son zamanlarda dizilerimizden de gördüğümüz kadarıyla evet.
Evet, çok görüyoruz.
Onun bir anlamı. Kalkanımıza da onun e, gösterdik zaten. Benim normalde baltam da var şu an için. Hani e, yakın dövüşte kullandığım kıyafetler bunlar.
Bu yakın dövüşte mi kullanılır bu?
Evet, hani e, uzak dövüşte zaten e, okçularımız var. Ama benim yakın dövüşte daha çok hani e, zor olan alanlarda çalıştığım için bu kıyafetleri ben kendim seçtim. Hani dedikleri gibi araştırmalar sonucunda da hani bunları aldık.
Çok da ağır biliyor musunuz? Yani e, böyle hafif bir şey değil. E, çelik midir?
Evet, çeliktir kendileri. E, yine aynı burada da işaretimizde de yine Türk'ün is- i- simgesi olan.
Kayı boyunun simgesi midir bu?
Evet, kayboyuz.
Kayı boyunun simgesi değil mi? Öyle biliyorum ben de.
Evet, evet, aynen kayboyusunun simgesi.
Evet, geçmişimiz onlar bizim tabii ki.
Tabii ki, tabii.
Teşekkür ediyoruz biz size.
Ben teşekkür ederim.
Hemen şöyle geçiyoruz.
Evet, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim siz.
Çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Serhat, ee, Deniz'den geliyoruz. Ee, derneğin üyesiyiz. Yani o şekilde geçmişimizi göstermeye geldik buraya.
Bana önce bunu anlatabilir misiniz efendim?
Ee, bu mızrağımız e, savaşta kullanılan, e, yakın uzağa da ku- atılabilir. Hani savaşta kullanılan bir alet olarak geçiyor. Aynı şekilde kılınç o şekilde, ok yaylarım bu şekilde. Öyle yani.
Sizin göreviniz bu.
Evet.
Alpleri tanımaya, sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz değerli izleyenlerimiz. Evet, e, kalkan diyorum ben kabaca gördüğümüz kadarıyla, televizyonlardan izlediğimiz kadarıyla ama önce sizi tanıyalım ve tanıtalım istiyoruz efendim. Buyurun.
İsmim Hüsnü Karabaş. Deniz Alpler'den geliyoruz buraya. Ee, kıyafetim ve kalkanım artı mızrağım öncü taarruzda direkt ilk müdahale için tasarlanmış şekilde. Ee, artı gelen e, oklara karşı da e, kalkan korumamızla tasarlandı.
Evet. Şu.
Bu gerçi e, tamamen orijinal çelik yapımı. Ee, direkt e, düşmanla birebir birebir temas, ilk temasta bizi karşılaşmamız için o şekilde tarz.
Bu yanlara bağlanan işte şapkaların başında da var. E, nedir bunun anlamı, sembolik anlamı nedir?
Hı hı. Ee, bu Osmanlı'dan ve Selçuklu'dan bugüne kadar gelen bir gelenek. Aynen.
Onu taşıyoruz.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet, en son kocaman bir kılıcımız var, böyle sağımızda tutuyoruz.
Aynen öyledir.
Gardımızı almışız düşmanımıza karşı, değil mi?
Çıkartmamı isterseniz. Doğrudur.
Evet. Şöyle bir tutabilir miyim?
Ee, amacım, tabii buyurun.
Evet.
Keskindir, dikkat edin.
Bayağı keskin bir kılıç.
Aha.
Sizi tanıyalım önce.
Ee, adım Efe, soyadım Zengin. Ee, Denizli Alpler'den geliyorum. Ee, kıyafetimi anlatmak gerekirse, öncü birliklerden biriyim kendim olarak.
Tabii ki.
Ee, üstümdeki yeşil renk e, gizli, kamufle olmak için e, karşı devletlerden gelen e, düşmanlara karşı e, gizli görevlerde daha çok ben görev alıyorum. Aynı zamanda öncü birlik olduğum için de kuvvetli bir yapım var. Bu yüzden de iyi, iri ve büyük bir kılıç kullanıyorum. Öyle söyleyebilirim.
Kılıcın üzerinde kameraya şöyle çevirirsek bir Arapça yazı da var değil mi şurada? Onu görüyorum. Ne yazdığını biliyor muyuz?
Pek bir fikrim yok o konu hakkında.
Fikrimiz yok. Evet. Bunu gerekirse öğrenelim biz. Bir bakalım, araştıralım. Kameraya şöyle bir tutalım onu. Evet, e, kılıcımızla, şanımızla, şerefimizle alplerimiz hep daim olsun diyoruz. Ben teşekkür ediyorum değerli izleyenlerimiz. Şimdi hemen oklarımızın yanına gidiyoruz. Okumuz ve yayımız olmazsa Osmanlı olmaz, Selçuklu olmaz, Ertuğrul Gazi olmaz, Orhan Gazi olmaz. Her şeyden önce biz Türkler olmayız değerli izleyenlerimiz. Ucundan tutabildiğimiz kadarıyla Alpleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Talha Kıvrak ben. Denizli Alplerinden geliyorum buraya.
Ee, sipahi kıyafetlerim. Üzerimde yayım, okum var. Atlı okçuyum. Atlı savaşçılara e, Osmanlı'da, Selçuklu'da sipahi deniyordu. Ee, benim özelliklerim de bunlar.
Kıyafeti e, biz televizyonlarda gördüğümüz üzere çelik görürüz genelde, böyle çelik gibi durur üzerinde giydikleri. Bu deri özel yapılmış. Eskiden Alplerde bu var mıymış efendim?
Ya evet, e, genellikle e, öldürdükleri, av yaptıkları hayvanlardan kendilerine zırh yaparlardı deriden.
İmkanlarla, olanaklarla alakalı değil mi?
Evet, evet.
Bunlar da çok önemli.
Evet, doğru.
E, göreviniz zor. Ne diyelim? E, korumak lazım, kuşatmak lazım. Oku yayı da iyi kullanmak lazım. Tam on ikiden değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Alp kızımız. Kızlarımız, kadınlarımız aslında bizim geleceğimiz değerli izleyenlerimiz. Şimdi ona mikrofonu uzatacağız. O anlatacak, biz dinleyeceğiz. Tanıyabilir miyiz efendim sizi?
Merhaba, Emine Kıvrak, Denizli'den geliyorum. Deniz Alplerinin içindeyim.
Kıyafetini biraz anlatır mısın? Elinde okun var, sırtında yayın var, üzerinde gerçekten çok özel kıyafetin var. Senin görevin nedir Alplerin içinde?
Alplerin içindeki tek kız benim. Ondan dolayı Alp kızını gösteriyorum. Burada yayım var, arkamda oklarım var. Bu şekilde gösteriyorum kendimi.
Evet, ben okumda yayımda ülkeme sahip çıkarım, topraklarıma sahip çıkarım diyorsun. Ne mutlu sana. Teşekkür ediyoruz biz de sana.